Büyüyünce anlarsın diyordun ya bana anne. Anlamazdım ne demek istediğini. Deli dolu yaşadım yarını düşünmeden. Çocuktum. Sadece oyunda kaybedince üzülürdüm. Sana gelip anlatırdım kaybettiğimi. Nasihat verir, büyüyünce anlarsın eklerdin yine. Neden büyümeden anlatmadın anne? Hayatta her zaman kaybedeceğimi. Oyun değildi bu defa. Kimse saklanmıyordu bir yerlere. Kimse canının yanacağını düşünmeden düşünmüyordu. Herkes gerçekten kaçmak, gerçekten yaralamak istiyordu acımadan. Büyüyünce anlarsın dediğin hiçbir şeyi anlamadım anne. Bana çocukluğumu anlat. Yaramazlıklarımı, ilk adımlarımı, ilk arkadaşlarımı, ilk sevincimi anlat anne. Ben hep çocuk kalmak istemişim oysa. Kanayan bir yaram, elimi uzattığımda kalkmak için yine dostlarım olsun istemişim. Şimdi kabuk bağladı yaralarım ama bana çocuk kalmayı unutturdu. Anladım anne. Şimdi anladım. Ben büyümek istememişim aslında.